Ferdi, Ferdi, Ferdi pasını verdi. Ferdi pasını verdi. Şimdi Furkan kaptı. Ferdi'nin de kardeşidir aynı zamanda. Değerli izleyenler, işte görüyorsunuz. Yalçın, Yalçın abi orman işletmede çalışıyor. Yalçın abi çalımını atmayı düşünüyor. Gayet sakin Yalçın abi çalımını attı. Korner. Müdahale var. Yalçın pasını verdi. Selçuk. Selçuk ne yapacak? Yerden vurdu. Vural Hoca'nın önüne düştü. Muhammed. Şimdi atağa çıkıyorlar. Muhammed tekrar Zahit Hoca tekrar Muhammed'e. Vural Hoca boşta. Vural Hoca boşta. Vural Hoca boşta. Pasını verirse tehlikeli olur. Vurdu, gol. Tebrik ediyoruz. İbrahim. İbrahim hızlı gidiyor. İbrahim, İbrahim, İbrahim. İbrahim hızlı gidiyor İbrahim. İbrahim hızlı gidiyor İbrahim. Değerli izleyenler, İbrahim bu sene e, üniversite sınavına girdi. İnşallah onu da üniversite sınavına girdi. İnşallah onu da okuyacağı bölüme göndereceğiz. İnşallah. İnşallah bakalım. Arada dipnot olarak futbolcular hakkında bilgi veriyoruz. Yalçın. Yalçın. Yalçın geçti. Yalçın sıyrıldı. Yalçın pasını verir mi? Yalçın pas vermiyor. Yalçın pas ver ileride. Pas ver adam var. Yalçın pas vermedi. Yalçın dönüyor. Yalçın dönüyor. Furkan'a pas verdi. Şimdi Furkan. Şimdi Yunus. Yunus Furkan abisine pas verir mi? Furkan kaleye uzaktan o kaleci o golü yer mi? Yemez. Evet, Selçuk durdurdu. Şimdi Yalçın. Şimdi Selçuk. Selçuk kaptırdı. Vural Hoca çok dikkatli defansta muhteşem oynuyor. Bu Emir kardeşimiz de İmam Hatip okuyor arkadaşlar. İmam Hatip kaçıncı sınıfsın sen? onuncu sınıf arkadaşlar. Gayet başarılı bir öğrenci olduğunu söyleyebiliriz. Mehmet Zahit Hoca ne yapmaya çalışıyor? Aman Allah'ım. Mehmet Zahit Hoca gol mü? Değil mi?
Bir alakası yok.
Golle alakası yokmuş arkadaşlar. Aynen. Hakem uzaktaydı, göremedi, bir şey olmaz. Yunus ortaya bıraktı, muhteşem bir pas. Furkan ondan da muhteşem bir pas. Tekrar güzel paslaşmalar. Kaleci faul var. Kaleciye faul var. Sana sarı kart vermiyorum. Yeşil.
Zahit Hoca. Yalçın. Yalçın pasını verdi. Şimdi Mübarek gidiyor, Mübarek. Mübarek, Hüsnü Mübarek. Mübarek gidiyor, kaptırdı. Şimdi Yalçın. Yalçın sağ kanattan sol kanata. Sol kanattan sağ kanata. Pasını da verdi. Kaleci dikkatli. Defans araya giriyor değerli izleyenler. Yalçın abi orman işletmede çalışıyor. Muhteşem bir orta saha oyuncusu olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Bu Yunus kardeşimiz de hangi mevkide oynuyorsun kardeşim?
Bilmiyorum ki hocam, her yerde
E sen de bilmiyorsun, doğrudur. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Yedi hocam.
Evet, Allah yardımcın olsun inşallah. Arkadaşlar gayet başarılı bir öğrencimiz olduğunu söyleyebiliriz. He? Depolama alanı. Depolama alanı. Evet lan, depolama alanım bitecek.
Kaç saat oldu hocam? Oha.
üç dakika kırk dört saniye.
Siz başlatın dediniz mi?
Evet.
Senin orada ne işin var?
Tebrik etmek için, kaleciyi tebrik etmek için yaklaşıyoruz. Kaleci kardeşim maşallah panter gibisin ya. Süpersin. Evet arkadaşlar, kalecimizin ismi Taha. Muslera değil. Ama Muslera'dan daha iyi.
Söyleyecek bir şey yok, yetenek yani.
Yani zaten görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet, yeni bir atak gelişiyor. Dikkatli ol kaleci. Geliyorlar akın akın. Değerli izleyenler, Furkan şimdi sol kanattan çalımını attı. Hızla geliyor Furkan. Müdahale var. Bara gidiyoruz. Bara değil, vara gidiyoruz pardon. <laughs> Valla nereye gidiyorduk ya? Vara gidiyorduk. Of be! Helal olsun. Helal olsun dayıoğlu. Evet. Hakem de vurabilir. Bir orta geliyor. Aşıyor herkesi. Kaleci çıktı ve topun sahibi oldu.
Gel parçala ya.
Hakem koşuyor sayın seyirciler. İşte hakem gözüyle maçı izliyorsunuz. Taha Çolak pasını verdi. Taha Çolak kaptırdı. Muhammed Emin Güneş. Yunus. Yunus Emre Demirtaş. Pasını da verdi. Arkadaşlar pasla oynarsanız güzel olur. Pasla oynamıyorsunuz. Evet. Ulan arkadaşım niye pas vermiyorsun ya? Evet, bu da Vural hocamız. Vural hocamız forvetin göz bebeği. Of be. Bu ne biçim, bu ne biçim bir olaydır Allah'ım. Taha Çolak döndü. Pasını verirse veremedi. Selçuk. Selçuk şimdi sağ kanattan. Se- Sol mu lan orası? Hangi kanat? Muhammed Emin Demirtaş. Muhammed Emin pasını verdi. Şimdi ve
Emir koy vücudunu.
Burada Muhammed kardeşimiz arkadaşlar.
Evet sayın seyirciler, bugün
Ya nasıl gidiyor maç şu an, beğeniyor musunuz sizin takımın performansını?
yani şu an e, henüz ısınamadık.
Isınamadınız.
Ritmimizi bulacağız ama.
Takımın performansı nasıl?
Yani o vasatın altında gibiyiz şu an.
<laughs> İyi olur inşallah. Bu da Ertuğrul arkadaşlar. Ee, sahadan, sahanın yan tarafından, tribünlerden diyelim maçı izliyor. Ma- maçı nasıl değerlendiriyorsun? Güzel mi maç?
Güzel.
Güzel değil mi?
Kesin Mehmet abiler.
Hangi takım daha başarılı sence?
Bence Mehmet abiler.
Muhammed abiler. Bu aşağı takım mı? Maviler mi başarılı yoksa diğerler mi?
Aa.
Tamam. A takımı başarılıymış. Oo. Evet, Zahit hocam da forvette arkadaşlar. İbrahim de, de kaleci. Bu nasıl kaleci ya? Orta sahaya kadar geliyor. Mus Oo! Golü çektim. Yalnız gol ekranlara yansıdı. Vural hocam attı. Vural hocam, sizi tebrik ediyoruz. De Bruyne. De Bruyne.
Hakem Bey, dur Ertuğrul'a söyleyeyim de seni getirsin.
Nasıl?
Ertuğrul getirebilir misin?
Niye?
Getir getir. Su içeceğim.
Su mu? Şöyle geç. Zahit Hoca. Zahit Hoca sağ topu durdurmaya çalışıyor. Durduramıyor. Evet, Yalçın abimiz de defansın Yalçın abimiz de defanstan maçı yönetiyor. Kaleciyi değiştirdiler. Kaleye garibanı soktular. <laughs> Golü ilk sen mi attın? Evet, tebrik ediyoruz. İlk golü atanı kaleye soktular. Böyle böyle bir zulüm olabilir mi ya? Aman. Gol atanı kaleye sokuyorlar. Böyle bir zulüm olabilir mi?
Ben kendim geçtim, yoruldum.
Ha, sen kendisi geçmiş. Tekrar düzeltiyoruz. <laughs> Defans. Pas ver Yalçın. Amca mı? Ne amcası lan?
Adam sizden genç.
Zahit Hoca tehlikeli. Zahit Hoca kaleyi gördü. Vurursa tehlikeli olur Zahit Hoca. Önce çalımını attı. Kaleyi karşıdan gördü. Vural hocam.
Abdülvahit pas verdi. Vural hocam pas verirse Vural hocam ne yaptın Allah aşkına? Evet. Vural Hoca, Vural Hoca, Vural Hoca verdi pasını. Zahit Hoca kaleye vurdu dışarıda. Top dışarıda değerli dinleyenler. Evet, sağ kanattan, sol kanattı burası pardon. Sol kanattan ortaya pas. Ortada tekrar sol kanata, evet, çalımını attı. Pas verdi. Furkan kaleci. Abdülvahit. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Emir. Emir pasını verdi. Onun ismi neydi? Unuttum. Abdülvahit kaptırdılar dışarıda. Evet. Ben ben hakemim mübarek. Muhammed, Muhammed, Muhammed sağ kanattan gidiyor. Muhammed. Burası sol muydu, sağ mıydı? Muhammed pasını verirse tehlikeli olur. Muhammed çalım sakinleştirdi, oyunu durdurdular. Evet, Ferdi'ye geldi. Ferdi pasını verdi. Vural Hoca koşuyor. Vural Hoca sol kanattan bir düştü yere. Topu kaptırdı. Evet. Kıyasıya bir mücadele var. Defans gayet dikkatli. Değerli izleyenler, aksiyon dolu bir maç izliyoruz. Evet değerli izleyenler, Muhammed. Muhammed Gök. Pas verirse tehlikeli olur. Yapmak istediğini başaramadı. Mehmet Zahit Hoca araya girdi. Mehmet Zahit Hoca kaptı topu. Şimdi kaptırdılar. Şimdi kaptırdılar kim? Furkan. Furkan aldı topu. Faul var. Hakem faul belirledi. Faul var. Serbest vuruş kullanılacak. Pas verecek galiba. Pasını attı Abdülvahit. Abdülvahit gayet soğukkanlı bir şekilde topu kaptırdı. Evet, evet, evet. Akif topu kaptırdı değerli dinleyenler. Muhammed Gök. Şimdi Muhammed Gök pasını verdi nereye? Nereye pasını verdi? Kaptırdı Akif. Muhammed'e tekrar geldi top. Şimdi, şimdi atağa çıkıyorlar. Şimdi atağa çıkıyorlar. Sayın değerli dinleyenler, sayın mübarekler. Mübarekler geliyor şimdi. Arkadaşlar, aha. Top orta sahada dönüyor. Furkan, Furkan. Çalım denedi ama olmadı. Furkan tekrar top. Pas verirse tehlikeli olur. Furkan pas verirse tehlikeli olur. Pas vermedi. Verdi pasını. Vurdu kaleye. Kaleci dikkatli. Vural Hoca gidiyor şimdi sol kanattan. Orası sağ kanat pardon. Vural Hoca pasını verdi. Zahit Hoca vurdu. Aman Allah'ım, çok kötü bir vuruş oldu. Gol olmadı değerli izleyenler. Selçuk. Selçuk şimdi sağ kanattan ilerliyor. Selçuk. Selçuk pas ver Selçuk. Kaleci dikkatli. Yemedi.
Ferdi abi yavaş, sakin ol. Ve dışarıda. Aman aman, dikkat edin aman. Defans karşıladı topu. Şimdi Furkan soğukkanlı bir şekilde Furkan kaleye vuruyor. Gitmedi top. Defansta kaldı. Muhammed Gök. Muhammed Gök. Muhammed Gök tekrar Emir Muhammed Gök'e bıraktı. Şimdi izliyorsunuz değerli izleyenler, Muhammed Gök sol kanattan. Muhammed Gök sol kanattan ortasını açıyor ama gelmiyor. Selçuk araya girdi. Değerli izleyenler, Ferdi abi. Ferdi abi ne yapıyor ya Allah aşkına? Ferdi abi. Bula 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 kaleciyi öldürdüler.